Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Rise of Kingdoms'ın Lilith'in yayınladığı video üzerinden biraz konuşacağız. <clears throat> Kısaca yani e, değineceğim yani nelerden bahsettiler, e, oyunun geleceğiyle ilgili büyük update'lerin geleceğini falan böyle hani bir şeylerden bahsettiler. Oyunu ne, ne konuma getirmek istediklerinden bunlardan bahsettiler. E, biz de şimdi oyunun e, yani bahsettiği ana konulardan biraz bahsedeceğiz. Oyunda yeni e, medeniyet geleceğini şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Onlar sadece karartılmış görüntüleri var. Yeni medeniyet geleceğini, yeni e, işte oyun modunun geleceğini, e, oyun modu derken hani mesela süvari, piyade ve okçunun yanına ekstra bir e, oyun e, oynama şekli geleceğini, işte ondan sonra e, oyunun ilerleyen süreçlerinde gene böyle bol bol etkinlik yapacaklarını, K V K'ların da e, yani hikayelerinin böyle daha geliştirileceğini gibi gibi şeylerden bahsettiler. Ama hiç daha mesela bizim beklediğimiz e, kristal teknolojisini değiştireceğiz gibi şeyler duymadık. Ama inşallah e, ilerleyen süreçlerde bu teknoloji mantığından da kurtulursak yani güzel olacak bence. Oyun adına daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Yani e, free to play oyunculara fetih sezonu çok çok iyi gelmiyor. Yani bu bir gerçek. E, free to play oyuncular her zaman e, daha geri planda oluyor. Ne toplu saldırı açabiliyorsunuz, ne garnizonluk yap yapabiliyorsunuz. Sadece açık alanda çıkıp savaşabiliyorsunuz. Toplu saldırıyorsunuz. Veya to, e, şeyleri, bayrakları veya işte kaleleri dolduruyorsunuz. Yani onun haricinde bir işlemimiz kalmıyor. Onun için de ister istemez e, insanlar sıkılabiliyor. E, on, bu, bu açıdan biraz daha oyun keşke bunlara da bir özveri gösterse. E, zaten para bir şekilde kazanır bu oyun. Yani oyun daha fazla, daha fazla, daha fazla demek yerine biraz daha oyuncuları mutlu etmek e, olması lazım bence hedefinin. E, bakalım yani bu şekilde e, bu, bu yıl bayağı e, update getireceklerini falan söylediler. E, ilerleyen süreçlerde bunu göreceğiz. Yani şu anda üç e, tane resim var. Bu resimler üzerinden biraz konuşacağız. E, medeniyete baktığımızda arkadaşlar e, gördüğünüz üzere şu anda karartılar şöyle okçu bir medeniyet geliyor. Bunu görüyoruz. Yani şu iki, e, ilk baştaki iki tane e, okçu, birisi elit oluyor, yani ikincisi elit oluyor. Bu okçular e, özel asker olacak. Yani baktığım zaman medeniyet kimdir nedir diye düşünüyorum şu anda. E, yani baktığımız zaman da çok böyle hani çıkartırız diye düşünüyorum ama e, acaba hangi medeniyet tam da böyle yüzde yüz bir şeyler verilip yani tahmin edemiyorum. Binalara falan bakıyorum. Binalar da böyle enteresan. E, acaba diyorum böyle şeyler mi? E, Yunanlar mı geliyor diyeceğim de Pers de olabilir bu arada. E, yani bir medeniyet geliyor ama bakalım göreceğiz. Yani dediğim gibi bu ihtimaller var. Komutanlar bu e, okçudan sonra gelen ikisi de arkadaşlar komutanlar. Birisi epik komutan, birisi efsanevi komutan. Biliyorsunuz yeni medeniyet geldiğinde epik ve efsanevi komutanlar ile geliyor. Tabii çok güçlü olmayacaktır. Yani normal e, düzeyde kullanabileceğimiz komutanlar olacak. Böyle uçuk bir şeyler beklemeyin arkadaşlar. Zaten medeniyetlerle gelen komutanlar düşük oluyor. Ee, onun haricinde binaları incelediğimizde muhtemelen tam en sağdaki e, bina e, ana binamız, yani e, merkez binamız, belediye binası diye geçen kısım. Öbürleri de işte muhtemelen ikincisi böyle bir askeri bir bina, bir kışla olabilir. E, böyle bayraklar falan var. Ya bana daha çok böyle şeyleri anımsattı. Yani Avrupalı bir şey de olabilir. Ama mesela şu ilk komutan, yani şu kafası böyle şey olan bir komutan var. O da e, ister istemez bana farklı bir yeri de anımsatıyor. Yani böyle <laughs> tahmin edemedim açıkçası. Yani her yer olabilir. Bazıları şey gibi düşünmüş. Hani acaba e, Amerika kıtasındaki işte Aztekler bir şey. Ya benzemiyor. Askerler e, askerlerin tipleri benzemiyor mesela. Askerlerde bakın kafalarında e, zırhlar falan var. Kafasında mesela ikinci elite geçtiğinde tüy falan var. E, diğer komutanın elinde kılıç var. Sanki bir tane borazanı falan var böyle bir e, benim benzettiğim şey borazan veya kılıcın şeyi mi bilmiyorum. Kılıfı mı bilmiyorum. E, öbürünün de elinde sanki böyle bir böyle e, silah değil de böyle parşömen gibi bir şey var. Böyle değişik iki tane komutan duruyor karşımızda. Yani her şey çıkabilir. Çok böyle dediğim gibi tahmin edemiyoruz. Ee, yani büyük ihtimalle dediğim gibi Persler veya işte e, Yunanlar gibi bir seçenekler olabilir ama ben Perslere de bir, bir tık böyle şey yaptım. Yani kılıcı falan, ikinci ilk komutanın kılıcı falan böyle biraz e, sivri ve hafif hafif kavisi var gibi. E, ondan dolayı onlar olabilir belki. E, binasına baktığımda çok bir şey böyle benzetemedim. Yani böyle bir uzun böyle bir kule gibi bir şey çıkıyor yukarı doğru. E, o ondan dolayı da insanlar böyle şey demiş olabilir. Hani Aztek medeniyeti mi acaba işte veya Mayalar mı <laughs> gibisinden. Ama komutanlarla askerler pek andırmıyor. Yani onların olma ihtimali çok çok düşük. Zaten oklar falan tiplerine baktığımızda büyük ok böyle uzun, yani mesela şeylerin oklarına benziyor. Ee, İngilizlerin oklarına benziyor böyle gene. Ok stilleri. Ee, böyle uzun ok kullanıyorlar. Böyle çoğu küçük oklardan kullanmıyorlar. Ondan dolayı da biraz daha böyle bana şey yatkın geliyor. Yani daha Avrupa tarafı gibi geldi. Yani bu ok şeklini görünce okçulardaki. Ama komutanın elindeki kılıç da bir daha farklı. E bakalım. Ben çok tahmin edemedim. Sizin tahminleriniz varsa gene yorumlar kısmına yazabilirsiniz gelecek medeniyetle alakalı. Ee, diğer resme de hani gene medeniyetten daha e, işte binalara yakın gördüğümüz bir şey ama yani burada da e, çok böyle dediğim gibi binaların böyle yüksek olduğu bir medeniyet. Yani binalar böyle genelde hep uzun gibi geldi bana. Büyük bir uzunlamasına bir e, bina şekli var. E, acaba diyorum Moğollar falan olur mu da Moğollarda bilmiyorum yani Moğollar da olma ihtimali bir, bir küçük ihtimal var ama Moğolların binalarına hiç benzemiyor böyle. Moğolların binaları genelde böyle keskin hatlı değil de daha oval e, hatlara sahip. Yani onlar da olmuyor, olma ihtimali var ama olmaya da bilirler. Onun haricinde aklıma gelen e, dediğim gibi Yunan medeniyeti olabilir. E, Mısırlar diyeceğim, Mısırlara benzemiyor zaten. Mısırlar olsa çok çok bariz anlardık. E, onun haricinde getirebileceği işte dediğim gibi yani belli başlı medeniyetler var yani böyle çok bilindik. E, belki hiç sürpriz bir medeniyet de olabilir. Yani böyle hiç beklemediğimiz. Ya Persler de olma ihtimali var ama e, onu da bilmiyorum. Yani Persler de olabilir bu arada. E, şey olabilir mi acaba? Yani Hintliler falan olabilir mi? O da bir ihtimal. Yani çünkü Hindistan'da kurulan Türk devletleri var biliyorsunuz. Ee, o oradan da bir esinlenilip getirilebilir. Bilmiyorum yani çok seçenek var yani. Binalardan da çok aşırı böyle bir şey çıkartamadım. Ben çıkarım yapamadım. Ama Avrupa iyi binalarda var. Böyle görüntü var binalarda yani e, bilemedim. Bakacağız. Geldiği zaman daha net artık e, görürüz. E, son resmimize geçelim. Asıl böyle yorum yapacağım resim bu arkadaşlar. Yani oyunun gerçekten e, tamamen seyrini değiştirecek e, çok farklı bir şey geliyor. Onu da hepiniz duymuşsunuzdur. E, uzaktan vurma, range attack dedikleri var ya. Abi, e, bu yeni çıkan e, deniz savaşlarında biliyorsunuz ki işte e, süvari resmi olan, işte piyade resmi olan ve okçu re-, böyle resmi olan e, gemiler vardı. Bu gemilerden bir tanesi mesela sabit durduğunuzda iki saniyede bir böyle ok atıyordu uzaktan. E, yakın temasla savaşıyor ama uzaktan ok atıyordu. E, işte piyade işaret olan biraz yavaştı ama işte sağlam, daha zırhlı. Diğeri de süvari şey ama hızlı ve charge attack gibi böyle vurduğu zaman sağlam damage üreten bir özelliği falan vardı. Ee, ilk başta da ben range atağı duyduğumda şey dedim, hani acaba hani videoyu izlemeden bu görüntülere bakmadan acaba dedim okçuları hani şeye mi çevirecekler? Çünkü range attack deyince insan aklına o geliyor. Okçular acaba dedim range vurma. Yani bundan da bahsetmiştim birkaç videomda. Hani okçular aslında keşke uzaktan atsaydı, uzaktan vursaydı, e, süvariler işte e, daha hızlı olup ona göre işte piyadelerle onu savunan veya böyle bir daha stratejik e, konuma gelirdi diye düşünüyordum ama oyun tabii mekaniğini muhtemelen bozmayacak. Burada resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu range attack dedikleri mantık hepimizin de yani herkes şey oynamıştır herhalde. Olimpiya. <clears throat> Olimpiyada kule e, şeylerde mesela okçuların özelliğinde kule olma özelliği var. Onu az çok herkes biliyordur. Tıkladığınızda beş, beş saniye üç saniye içinde falan böyle kuleye dönüşüyor birim, birlikleriniz. Burada da e, sağda mesela görüyoruz. Şu anda bir, mesela bir cooldown'u var birliklerin. Onlar şu anda kuleye dönüşüyor. Muhtemelen böyle kuleye dönüşüyoruz. Mesela Kleopatra orada kule olmuş. Bakın bir range'i var onun. O range'e girdiği takdirde giren her e, birime vuruyor. Bir de bunun mesela sınırı vardır. Muhtemelen hani beş hedefe kadar vurabilir. İşte üç hedefe kadar. Bunun bir sınırı vardır.
Ee, bu şekilde bir sistem getirecekmiş oyun. Böyle bir düşüncesi varmış. Zaten süvari, piyade, ok, e, okçu var. Bir de kule mantığı getirecek oyuna. Bu oyunun seyrini nasıl değiştirir? Yani bunun hakkında konuşmamız lazım biraz. Ee, biraz daha böyle bana şöyle bir mantıkta geldi. Şimdi mesela siz bir alana önceden bir hakimiyet sağlayıp bu kuleleri kurduğunuz takdirde ee, gerçekten o alana baya baya önceden gelmek önemli olacak. Ee, önce, ve bu kuleler şimdi mesela şeyde benim bildiğim kadarıyla yanlış bilmiyorsam eğer <clears throat> kurduğunuz kule sizin e, birliklerinizin gücüne göre vurmuyordu diye biliyorum. Yani bir sabit bir vuruşu var diye biliyorum. Burada o değişir mi değişmez mi işte e, birim birliğinizdeki e, asker sayısı komutanınızın gücüne göre değişecek mi değişmeyecek mi bilmiyorum ama normalde şeyde bildiğim kadarıyla çok değişmiyordu, fark etmiyordu diye biliyorum. E, ama şöyle bir şey var. Kuleler daha fazla demek yiyor. Mesela kuleye dönüşen birliklerin e, saldırı yediği zaman da daha fazla hasar yiyordu. Burada da muhtemelen öyle bir mantık olacak benim tahminim. E, yani böyle değişik bir mekanik getirecekler oyuna. Yani oyuna range atak dedikleri mantık bu. Kuleler e, vuracak. Heh, şimdi mesela e, biraz dikkatinizi çekerse sol tarafa doğru baktığınızda böyle kalabalık bir savaş var. O savaşın tam üstüne baktığınızda arkadaşlar, üstüne bakarsanız eğer bunlar e, acaba alev topu gibi bir şey mi atıyor? Mesela yukarıdan alev topları geliyor bakın. İki tane alev topu gidiyor yukarıdan. Tam e, tam sağda, sağ üstüne doğru o birliklerin alev topu gidiyor. Acaba bunlar alan vuracak mı? E, yani böyle bir alan vurma mantığı mı olacak? Veya işte bunlar sizin belirleyeceksiniz. İşte e, kur, ya, e, orayı kurduğun birliğe göre işte okçu birlikte kurarsan normal düz ok atacak. Ne bileyim işte mancınıklarla kurarsan ki mancını belki oyuna dahil edecek bu sistem. Böyle top şeklinde atacak. Belki piyade ve süvariler bunu kuramayacak gibi hani böyle bir mantalite olabilir. Çünkü ben de hani Kleopatra'yı görünce dedim acaba e, hani onunla falan kurmuşlar ya kuleyi. Mesela oradaki kulede Kleopatra var. Dedim acaba mancınıkla falan oyuna dahil etmek için mi yapıldı bu? Sadece belki mancınıkla kurabileceksiniz. Okçuyla bile kuramayacaksınız. <clears throat> Biraz daha belki mancınıkları oyuna dahil etme amaçlı böyle kuleler falan mantığına girmiş olabilir oyun. Yani burada ben e, alev topu attığı için hani bir acaba dedim e, öyle bir sistem mi var? E, alan vurma şansı var. E, tek hedefe normal bu alev toplarını gönderme e, ihtimali var. Range'i iyi miktarda, yani bu e, Kleopatra'dan gördüğümüz range kadarıyla iyi range'leri var. Yani böyle güzel e, sistematik bir kule dizilimi yaparsan gerçekten e, savaş alanında seni güzel üstünlükler sağlayabilir. Ama tabii ki bunları da savunamazsanız eğer çok hızlı düşüyor. Yani öyle bir şey getirirler muhtemelen. Avantaj olduğu gibi böyle bir dezavantaj da olacak size. Ya oyun hep bunu yapıyor zaten. Hani bir şeye avantaj veriyorsa da onun dezavantajı da oluyor. Ee, yani Mesela birlikleriniz üç kat daha fazla hasar yiyecek, dört kat daha fazla hasar yiyecek gibi şeyler olabilir. Yani bunların e, beklen-, beklentisi bu şekilde olabilir. Yani e, range atak dedikleri bu mantık arkadaşlar. Yani anladım, benim anladığım oyundan bu. E, yani alana bir üstünlük sağlayıp savaş alanı siz seçebiliyorsunuz, seçebilirsiniz. O savaş alanında kulelerle donatabilirsiniz. E, bunlar faydalı mı olur, şey mi olur bilemedim ama biraz daha insanların <clears throat> defansif oynamasını, defansif oynayan insanların bir miktar e, defansta karlı çıkabilmesini sağlayacak. Yani e, diyelim ki sizin sayınızın yetersiz olduğunu düşünüyorsunuz. Adamlar sizden biraz daha fazla, biraz daha baskın. Bu şekilde kuleler kurarak, biraz daha geride karşılayarak bir şeyler elde edebilir misiniz bilmiyorum. Yani <clears throat> bunlar bu arada toplu saldırılar falan da vurduğunu düşünsenize mesela, hani gelecek toplu saldırı senin bayrağın etrafını bunlardan kurdun falan. Değişik olacak ya, bilmiyorum. Yani bu sistem geldiğinde ya oyunun yani tamamen şeyini değişecek böyle. Yani oyun mantığı değişebilir. Artık öyle pataküte ben gireyim adamın e, şey, şeyini falan diyeyim, açığında ordusunu süpüreyim yerine e, biraz daha pushlamak zor olacak gibi geliyor bana eğer bu sistem gelirse. Yani sen adamı pushlayabilmen, adamın bayrağını yakabilmen biraz daha zor olur. Defans yapanlar için mantık bu mantıklı zaten. Hani atak yapan zaten bunu kurdu diyelim. E zaten atak yapıyorsun yani. Adam zaten az kişi. Alanda çok adam yok. Ama defans yapan adamlar bir nebze bunu kurup o e, kurduğu kulelerin etrafında defans yapabilir. E, yani kulelerinde kurulma saniyesi var zaten. Gör, görüyorsunuz orada. Muhtemelen bir yaklaşık on saniyede falan, beş on saniye arası bir şeyde kuruluyor herhalde. E, birliklerinizle. Ama dediğim gibi yani özel e, okçu veya işte e, mancına özel olabilir. Mesela suvariyseniz veya piyadeyseniz kuramazsınız o birliklerinizi gibi bir sistem yapabilirler. Tabii ki bununla beraber acaba e, mesela okçulara ve mancınık birliklerine bunu getirdiklerinde diğer birliklere başka özellikler getirirler mi? Getirebilirler. Oyun diyorum ya, yani e, iki bin yirmi ikide baya baya güncellemelerin fazla olacağını söylediler. E, bayağı değişeceğini oyunun, <clears throat> oyunun daha farklı mekanikler ekleneceğini, ki bu onlardan biri bu, e, söylediler. Bakalım ya, merakla da bekliyoruz. Gerçekten e, geldiği zaman oyunun e, gidişatını değiştirecek, etkileyecek bir e, değişiklik ve gerçekten böyle cesur bir hamle. E, burada belli bir alanı savunmak, bayrağını savunurken, <clears throat> ne bileyim işte binanı savunurken, bir yeri savunurken bu kule taktiği e, biraz daha efektif olacak. Tabii ki bu kuleler çok vurur mu? E, çok büyük hasarlar üretir mi? Emin değilim. Savaş biraz daha önde tabii ki ister istemez önde bir dayanma E, dayanma gücü olan birlikleriniz olması gerekecek. Yani mesela burada şey, savaşta da şeyi göstermişler. Mesela bir şey bir alanda savaş dönüyor. Dar bir alanda. Direkt sağdaki kırmızılar, soldakiler maviler. Maviler soldan, kırmızılar sağdan geliyor. Burada e, büyük ihtimal bütün e, kullanılan kuleler kırmızılara mı ait bilmiyorum ama sanki öyle gibi. Kırmızılar burada içeride bir sürü asker var ya, daha mesela maviler daha kalabalık gözüküyor sol üstte. Orada kuleleriyle kurup herhalde onları bu kapının ağzında tutup dışarı çıkartmamak gibi mesela taktik yaptık. Yani onu göstermeye çalışıyorum. Yani burada ben bu kuleleri oluşturdum önüne. <clears throat> Burada savaşacağım. Buranın üstünlüğünü alacağım. Bu kuleleri stratejik olarak kullanıp şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela adamı push, aslında ben dedim ya pushlamak da zor. Tabii ki zor olacak ama kulelerinizi o alanda kurup pushlayıp kulelerinizi bir alana kurup pushlayıp bu şekilde de bir strateji izleyebilirsiniz. Tabii ki bu da bir yöntem. Ee, yani kuleleri kurduğun zaman korumak da lazım. Baktığınız zaman çok hızlı düşeceğini düşünüyorum. Gene o e, şeydeki gibi, olimpiyadaki gibi e, gelip adam seni çok hızlıca düşebileceğini düşünüyorum. <clears throat> Kuledekiler bir de mesela böyle bir risk var. Sen üç veya beş kat daha fazla hasar yediğin zaman hastaneye de çok verme ihtimali var. Yani muhtemelen buradaki vurduğun askerler hastaneye gidecek. Yani asker miktarına göre de vuracağını düşünüyorum kulelerin. Yani mesela askeri yüz K olan, iki yüz K olan, işte üç yüz K olan aynı vurmaz diye düşünüyorum. Oyun mantalitesi de olur. Çok değişik böyle bir farklı bir yöntem olacak. Evet, ya oyun şu anda K V K'larda çeşitli hikayeler getireceğini veya işte bu şekilde mekanikler ekleyeceğini duyurdu. Bakalım inşallah bizim içinde, hepimiz için de hayırlısı olur. Yani güzel update'ler geldiği sürece ve şu kristal teknolojisinden kurtulup ilk K V K'lar gibi düz şekilde <laughs> ilerlediğimiz inşallah K V K'larda gelir tekrardan ki biraz daha en azından free to play oyuncuların oyuna tutunması, oyundan keyif alması daha da artar yani. En azından yani o kaybettiği oyuncuları tekrar kazanma şansı olur. Evet, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de gene yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ben elimden geldiğince böyle fikirlerimi e, izlediğim kadarıyla e, aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.